Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ya bugün diyorum zaten daha demin video çektim. Arkadaşlar bugün 1 milyonluk uçağa bindim. Tabii ki benim değil. Benim olsa size bin benzin bileti olsa öyle güzel bir uçak. Oğlum çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Onu tepeye ben atladım. Hayır, bilemedim. Zaten götüm. Bakalım nereye kadar gidecek. Ay, ay, ay. Ay. Paralar nereden? De. Buraya kadarcık mı? Ay, çok kötüymüş lan. Hayır, güzel de tam dolduramamış benzinini. Ha, çok fazla yiyor. Git lan. İnin mi? Adı neymiş bunun? Boş ver ya. Sadece bu göstermelikti arkadaşlar. Ve hepinize yakında görüşürüz.